Bacım nefes al. Bacım nefes al. Selman bas gaza aslanım bak bas. Bu kız yoksa burada kan kaybından ölecek.
Ya bir dur zaten, şu köşeyi dönünce orada zaten dur.
Ya nereye dönüyorsan dön, biraz seri ol.
Bana bak, benim kafamı karıştırma hani, ambale ettin beni ya.
Yusuf, bu araba kimin üstüne lan?
Kardeşim ben sana gerçeği anlatayım. Sabah bir tane benzinliğe kadın geldi. Ethem Bey'e verecekmişiz de anahtarı. Kocası gelip akşam alacakmış. Ethem de Yusuf bizi çıkartınca ben de arabayı kaçırdım. Nasıl?
Hayret bir şeysin ya. Hayret bir şeysin.
Sana da hiçbir şey yaranılmıyor ya. Ne adamsın.
Ya bisiklet mi sürüyorsun kardeşim? Bassana bas.
İyi abi sağa çek. Sağa çek, ineceğim ben.
İyi lan. Al. Hı.
Ne oluyor lan?
Ulan incinin gezmediği yerlerde geldiler arabaya vurdular, iyi mi?
Kardeşim çarpışan arabaya mı biniyoruz? Bu nasıl duruş?
Sağlam bir duruş.
Öyle duruşa böyle vuruş.
Bak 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 lafa bak. Ya kıçımızdan geleceğinize biraz mesafe bıraksanıza.
Heh, tamam. Arkadan vurduk ya, bu ikisi susmazlar şimdi.
Yok ya. Gel utanma, bir de önden vur.
Gelelim abicim. Tamam, bir de önden vuralım, bir de arkadan vuralım.
Ya siz ne yaptınız ya? Emanet araba bu, emanet.
Kardeşim bizim arabada emanet ama sizinkinin bagajında mal sahibi duruyor.
Ne diyorsun be?
Buyur bak.
Yusuf bu ne oğlum?
Ya Kutay ne bileyim abi. Arabaya ben senle bindim. Hem belki bunlar çarpmıştır, adam içine düşmüştür.
Yani.
Aa laflara bak, elleri kolları dolandı. Kardeşim bırakalım bu işleri. Gayet gayrimeşrudasınız.
Yusuf, oğlum bu çanak çömlek nereden çıktı?
Kanka nereden bileyim, manyak mısın sen ya?
Ben de bir bakayım şuna dur.
Antika mı lan bunlar?
Lan ne antikası, gömü bu gömü. Ulan Selman şuraya bak oğlum, araba sanki Ayasofya Müzesi mübarek.
Kanka nasıl bir dünyanın içine düştük ya? Katara takıldık resmen.
Şş. Oğlum bu arabadaki mallarla adamları müebbete götürürler, müebbete.
Yusuf ne yapacağız oğlum?
Kardeşim bu araç sizin değil mi?
Yok birader, emanet.
Lan bırak ne emaneti be? Kim kime bunu emanet eder? Oğlum var ya, siz harbi orijinal kuryesiniz lan.
Şş, bana bak, sen de iddia savcısı gibisin ya. Dur bir dakika abi ya, kafamızı toplayalım.
Aslında bunun bir çözümü var ama sen bir toparla.
Neyi?
Kafayı.
Ya bunda kafam var. Ömrü hayatında bir tane araba çaldı, onda bagajım bizi. Polis.
Ya kahretmesin.
Geçmiş olsun. Ne yaptınız, anlaşabildiniz mi? Var mı evrağınız filan?
Başkomiserim hata bizde. Cezamız neyse halledeceğiz. Suçluyuz yani. Arkadaşları arkadan vurduk da.
Vay, vatandaş gelişiyor diyorsun yani. Ağabey vatandaşı gelsin, insan görsün. İyi, hadi geçmiş olsun.
Eyvallah, eyvallah.
Ne yapalım oğlum, arabayı bırakıp gidelim biz.
Neyi bırakacaksınız? Kardeşim, arabayı önce bir boşaltalım, sonra nereye bırakacaksak bırakalım.
Kutay arkadaş haklı.
Selman, biz nereye gidiyorduk lan?
Aa, hastaneye.
Ha siktir lan oğlum, kadın var arabada, ölüyor, yaralı lan.
Benim bir fikrim var. Gidelim ilk önce hastaneye. Arabada yaralı kadın var. Kadını bırakalım. Ondan sonra bir yerde oturur. Değil mi? Aramızda hallederiz, çözeriz.
Birader ne yaralısı ya?
Ya arkadaşım uzun hikaye, böyle ayaküstü özeti çıkmaz.
Kardeşim, karıyı vurdular.
Kardeş kim vurdu? Niçin vurdu karıyı?
Ya paşam biz sana bagajdakini soruyor muyuz? Kim vurmuş, ne için vurmuş diye. Hadi hadi toparlanın, kadın ölüyor be. Kadın ölüyor hadi.
Ya resmen dalga geçtiler bizimle. 10 dakika dediler, 2 saat oldu, 10 tur attık hala gelecekler. Ağaç ettiler bizi resmen. Ulan ben bunu Kutay'a sorarım. Ben bunu Kutay'a sorarım ya.
Fazlı kalk, kalk. Geldik mi? Kızlar.
No.
Atletik Bilbao'ya oyuncu lazımmış. Transfer götürelim mi sizi?
Kimsiniz siz ya?
Ben futbol menajeriyim. Asiktir ya.
İyi hadi be oradan. Mezarlık kaçkınları sizi.
Mezarlık kaçkınları mı? Oğlum ben sana söyledim. Bu parklar bize gelmez. Silüetimizden anladılar mezarcı olduğumuzu. Bu dünya bir garipleşti amına koyayım. Kalk biz mezarlığımıza gidelim.
Toto, arabayı getiren kız pompada Yusuf diye birine arabayı teslim etmiş. Bu Yusuf'un da Kutay denilen istasyon sorumlusu bir arkadaşı varmış. Bu herifler burayı bayağı yemişler Toto. Ethem Bey de onlara yol vermiş. Onlar da arabayı alıp gitmişler.
Ya Oksana bana envanter çıkartmayı bırakın Allah aşkına ya. Ethem bana 2 saate kadar o arabayı bulup getirecek. Ya bunların evi köy belli değil mi? Abadi ile Senegal Ethem'le birlikte gidip bulsunlar şu adamları. Sen de buraya gel. Ethem'in var ya şırıngayla kan aldırırım ha ona göre.
Anlaşıldı aşkım.
Geri zekalılar ya. Cevdet! Çay getir lan bir tane.
Açmıyor Kutay telefonu ya. Kutay açmıyor ya.
Toto bana dön dedi. Siz onları gidip evinden alacakmışsınız. 2 saate kadar Ethem arabayı getirmezse şırıngayla bir şey alacağım dedi ama.
Şırınga mı dedi?
Ha.
Ben anladım ne alacağını ya. Tamam. İkametgah kağıtları vardı burada. Onlardan bakar buluruz adreslerini ya. Sıkıntı yok.
İyi, siz halledin, ben gidiyorum.
Tamam.
Yahu bunlar arabanın içinde ne olduğunu biliyorlar mı?
Yo, bilmiyorlardır. Siz biliyor musunuz?
Biz de bilmiyoruz.
Ha, iyi. Ben şu ikametgaha bir bakayım ya.
Dayan geldik.
Acil! Acil! Arabada yaralı var!
Kardeşim hadi hadi ölüyor kadın hadi hadi. Hızlı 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 hızlı.
Çıkar! Hadi! Ya hadi!
Aklım almıyor ya. Ne işlere bulaştırdın bizi?
Abi ne bileyim ya.
Hadi, hadi buradan uzaklaşalım.
Hadi uzayalım hadi hadi hadi.
Bir dakika, nereye gidiyoruz?
Ya aslanım ben kafamda her şeyi kurguladım. Telaş yok. Hadi sür.
Ya Kutay, baksana abi şansımız döndü. 5 dakika önce kapkaraydı hava, şimdi güneş açtı. Yürü gel.
Başlayacağım sana da şansına da şimdi.
Bana bak Toto. O arabada servet var, servet. Ben anlamam arkadaş. Benim malımı verin. Bak bu zamana kadar seninle dost arkadaşlık. Bundan sonra hasım olmayalım. Ne malum Ethem bir iş çevirmedi? Ne malum onunla ortak çalışmadınız? Ha?
Arnavut, konuşmalarına dikkat et, ayıp oluyor bak.
Ben anlamam arkadaş. Bana malımı teslim edin. Yarın 12'ye kadar o mallar gelmezse çarşı karışır, haberin olsun.
Arnavut bir sakin ol ya. Adamlarım Ethem'le birlikte arıyorlar zaten. Bana biraz müsaade et.
Yarın 12'ye kadar beklerim.
Kapattı. İbineye bak ya. Bir de tehdit ediyor. Nereden girdik lan bu tarihi eser işine biz ya?
Olsun dayı, sen sakin ol yine de.
Lan nasıl sakin olayım oğlum? Ha nasıl sakin olayım?
Ya dayı çözeriz bir şekilde.
A İbine şimdiye kadar ne çözdün ha? Hani benim cüzdan? Arnavut bu Arnavut.
Ah be dayı ya.